Ve an Semura ibn Cundub radıyallahu anhu kal, kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bu hadis-i şerifimiz de Buhari'de geçmiş fakat İmam Münziri burada kısa almış. Semure ibn Cündüb diyor ki Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurdu ki Ra'aytu leylete raculeyni eteyâni fe ahracâni ilâ ardin mukaddesetin fentalakna hatta eteyna alâ nehrin min demin fîhî raculun gâimun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifin başında bir gün diyor sabah namazını kıldı Semure ibn Cündüb. Sabah namazını kıldıktan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her gün namazı kıldıktan sonra derdi, sorardı. İçinizde rüya gören var mı? Rüya gören var mı? Sahabelerden gören olursa anlatır, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tevil ederdi. Bir gün diyor yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sordu, kimse görmedi. Dedi ki diyor, o zaman beni dinleyin. Bugün ben bir rüya gördüm diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O rüyadan işte bir bölümü. İçinde beş tane işte hırsızlık eden vardı. Ondan sonra adam öldürmeyle ilgili günah işleyen çok uzunca bir hadis-i şerif yani. Orada ikinci, üçüncü bölümü, üçüncü bölümü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki beni diyor aldılar, çıkardılar mukaddese, Beyt-i Mukaddes denen bir yere getirdiler. فَأَخْرَجَانِ اِلَى أَرْضِ مُقَدَّسَ فَانْطَلَقْنَا حَتَّى أَتَيْنَا عَلَى نَهْرٍ مِنْ دَمٍ. Biz diyor kandan bir nehirin yanına geldik. Nehir böyle kıpkırmızı kan. Fihi raculun gaimun. Bir tane adam o nehirde yüzüyor. Kan nehrinde. Ve ala şattın nehri raculun beyne yedeyhi hicaretun. Adamın biri de sahilde bekliyor. İki tane adam. Biri o kan dolu nehirde yüzüyor. Biri de diyor o sahilde bekliyor. Beyne yedeyhi hicaretun. Önünde de taşlar var. Böyle kocaman kocaman kaya taşlar var. فَأَقْبَلَ الرَّجُلُ الَّذ۪ي فِي النَّهْرِ فَاِذَا أَرَادَ أَنْ يَخْرُجَ رَمَى الرَّجُلُ بِحَجَرٍ فِي فِيهِ فَرَدَّهُ حَيْثُ كَانَ. Bu adam, o nehirde yüzen adam yorulup böyle şeyin, nehrin kenarına gelip çıkmak istediği zaman o kenarda duran adam diyor eline taşı alıyor, ağzını açıp tekrar onun ağzına dolduruyor o taşlarla, geri nehrin içine yutuyor, itiyor yani. Yani bu devamlı feraddahu haythu kân. Feceale kullema ca'e liyuhrice rama fi fihi bihacerin feyerci'u kema kân. Her gelmesinde aynı şekilde ağzına taşı dolduruyor, geri suyun içine, o kıpkırmızı kan nehrinin içine gönderiyor.
Kult fekultu ma hâzellezî ra'aytuhu fi'n-nehr. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o yanında gelen iki kişiye, iki meleğe yani. İki melek kendisini alıp katman katman gezdiriyor. Ta ki cennetteki yerini görüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la karşılaşıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın etrafındaki oynayan çocukları soruyor. İşte o hadisten bir parça. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işte diyor bu gördüğün iki kişi âkilir riba, o nehirde, kan nehrinde yüzen kişi faiz yiyen kişi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım inşallah cümlemizi faizden muhafaza eylesin. Bu hadis-i şerif de Buhari'de geçmiş arkadaşlar.